Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem meselul celisis salihi ve meselul celisis su' ke meseli hamili miskin ve nafihi kir. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. İyi arkadaş ile birlikte olmak ile kötü arkadaş ile birlikte olmak aynen şuna benziyor. İyi arkadaş ile birlikte olan kimse sanki misk kokusu taşıyan bir kimse gibidir. Kötü arkadaşın misali de demir ateşine körükleyen körük misalidir. Diğer rivayetlerde de iyi arkadaşı attar, koku satan adam, güzel miskü amberler satan adamın yanında olmaya benzetiyor. Bir kimse düşünün, bir misk, amber, güzel bir koku satan kimsenin dükkanına uğradığı zaman, ondan hiç almasa bile, satın almamış olsa bile, dükkan sahibi şöyle yaklaş da üzerine bir mis koku ikram edeyim dememiş olsa bile, bulunmuş olduğu dükkandaki güzel koku insanın içine sinip sirayet ediyor. O koku üzerinde kalmakta, üzerinde hissedilmektedir. Böyle demir işleniyor, ateş bir taraftan yanıyor, körük bir taraftan alevlendiriyor, dumanlar, isler yükseliyor. Rabbim kolaylıklar versin gerçekten, hele hele yaz mevsiminde, çok böyle sıcak havalarda o ateşin karşısında bu işi yapan insanlar ne kadar zor bir meslek, ne kadar zor bir iş. Ama bir misal olarak Resulullah anlatıyor. Düşün, o anda bir kıvılcım gelir, adamın üzerini yakabilir. O olmasa bile bir duman kütlesi içerisinde, duman ispis içerisinde kalabilir. O bile olmasa durduğu mekana sinmiş, sirayet etmiş olan is pis sis onun üzerinde elbiselerine sirayet etmektedir. Belki uzun süre hani böyle sigara içilmiş, sigara duman içerisinde kalmış bir adam bunu daha iyi hisseder. Belki sigara içmediği halde, hiç sigara içmemiş bir adam olduğu halde o sigara içilen ortamdaki sigara dumanı ve kokusu tamamen kendi elbisesine sirayet etmektedir. Yani etkileşim haktır.
Etkileşim esastır. İyi arkadaşla birlikte olan bir kimse mutlaka iyi arkadaşının iyiliğinden, güzelliğinden etkilenecektir. Etkileşim olacaktır. Tamamen onun gibi bir anda güzellikleri elde edemese, faziletleri elde edemese, ahlakı elde edemese bile muhakkak ondan görmüş olduğu, onunla birlikte bulunmuş olduğu bazı hadiseler onun içinde kendi karakter olarak işleyecektir. Bu mahiyetiyle özellikle gençler birlikte bulunmuş olduğu insanlardan daha çabuk etkilenir. Hani şimdi karakterlerinin oluştuğu, yapılarının şekil almaya başladığı dönemdeki gençler, öğrenciler. Kişi arkadaşının dini üzeredir buyuruyor Peygamberimiz. Buradaki dinden maksat arkadaşının karakteri yapısı üzerinedir. Yani bozuk yapılı, karakteri olmayan, kötü işlerin içerisinde kalmış bir kimse, karakteri yapısı kötülüğe devamlı alışmış bir kimse, onunla birlikte olursa o da onunla birlikte bozulabilir. Ama ahlaklı, fazıl, iyilik sahibi bir arkadaşla o da o güzelliği bulur. Öyleyse hem biz dikkat edelim hem de yavrularımıza dikkat edelim. İyi kimselerle eş, dost, arkadaş olalım, olmalarını temin edelim.